Arkadaşlar hepinize merhaba. Hayırlı akşamlar. Arkadaşlar bugün akşama kaldım video çekmek için. Çünkü gündüz çalışıyorum. Ee, şöyle bir şey geldi hem akşam. Ee, benzinim az kaldı. İki çubuğum var. Bitmek üzere. Hem dedim sizler için şöyle e, A T V motorların kilometrede kaç kuruş yakacağını çekelim. E, hem onun için benzin almaya gideceğim, hem o videoyu çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar söylemiş olduğum gibi gündüz çalıştığım için gündüz e, hafta sonları hariç video çekme şansım pek olmuyor. Ben de onun için gece çekiyorum veya işten gelince akşam olmadan, gece olmadan çekiyorum, çekmeye çalışıyorum. E, bugün de böyle bir şey aklıma geldi. E, bu benim üçüncü motorum. A T V'ler genel olarak e, biraz fazla yakıyor işin aslı. Yani bir araba kadar veya L P G'li araç A T V'lerden daha az yakıyor. Yani bir benzinli otomobil kadar bir dört, bir altı motorlu araçlar kadar yakıyor arkadaşlar. Özellikle ee, bu motor bana biraz daha fazla yakıyor geldi. Ha, motor olarak e, çok beğeniyorum. Güç, kuvvet, hız, çekiş, hiçbir sorun yok. Titreşim az, güçlü makina. Ancak ee, daha önceki ölçümlerime ölçümlerimde e, kırk ve kırk beş kuruş civarı yakıyordu. Bunu bir de videoya dökmek istedim. Sizlerin de görmenizi istedim. Ancak arkadaşlar videomuz iki parça olacak. Onu çok düşündüm. İki parça mı çekeyim, tek parça mı çekeyim videoları birleştirip. Ancak ee, video biraz uzun olacak. Onun için çekmek istemedim. Yani tek parça halinde, iki parça halinde çekeceğim.
Belki biraz sizleri meraklandıracağım ama ee, tabii sonuç videosunu da çekeceğim. Yani kilometrede kaç kuruş yaktığını çekeceğim. Ee, YouTube'da, internette araştırmış olduğum kadarıyla arabalarda da olsun, motosikletlerde de olsun genelde ee, yüz kilometreyi ölçüm yapıyorlar. Hani otomobillerinde de fabrika değerlerinde yüz kilometrede toplamda kaç litre yakacağı yazdığı için genelde o şekilde çekiyorlar. Ee, ben öyle çekmeyeceğim, farklı çekeceğim. Şöyle yapacağız. Benzinliğe gidip ee, depomuzu fullleyeceğiz. Mutlaka ki bu yöntemi araçlarınızda olsun, motosikletlerde olsun yapanınız da vardır. Bilmeyeniniz de vardır. Söylemiş olduğum gibi benzinliğe gidip depomuzu fullleyip kilometremizi kaydedeceğiz ve aklımızda tutacağız. Daha sonra tekrar benzinimiz bitene kadar tek çubuk, iki çubuk fark etmez bu. Ne zaman ee, benzin almak size daha uygun olduğu zaman gelip benzininizi alıp arada kaç kilometre olmuş örneğin her iki benzin aldıktan sonra örneğin yüz elli, yüz seksen fark etmez. Almış olduğumuz ikinci benzinin toplam fiyatını ee, bu kilometreye böleceğiz. Yani ilkinde değil de ikincisinde ne kadar mesela bir benzin aldık? Örneğin altmış liralık kaç kilometre yaptık? Örnek veriyorum yüz otuz. altmışı yüz otuza bölerek kilometrede motorumuzun kaç kuruş yaktığı ortaya çıkacaktır. Bunu yüz kilometrede de deneseniz aynı. Daha altında veya daha üstünde de deneseniz aynı arkadaşlar. Bir şey değişmeyecektir. Öyle arkadaşlar. Oturmuş olduğum köye yakın bir benzinlik var.
Oraya gidiyorum. Yaklaşık şöyle bir altı yedi kilometre var. Ee, bir de arkadaşlar e, benzininiz tek çubuğa düştüğü zaman genelde hani böyle yanıp söner. Ee, o konumdayken yaklaşık yirmi otuz kilometre daha gider. Yanıp sönüp sizi tedirgin de etse e, dediğim gibi yani bir yirmi otuz kilometre daha gideceğini umut ediyorum. Öyle sanıyorum. Sanmadan ziyade e, daha önceki A T V'lerimde gitmişti yani. Ölçümünü yapmıştım. İnşallah o benzinlik kapanmamıştır. Kapandı ise ee, bir beş on kilometre daha uzakta bir benzinliğimiz var. Oraya gideceğiz. İnşallah benzinimiz yeter. Yolda kalmayız. Çünkü bu YUKİ A T V'mde ee, hiç tek çubuğa düşmedim. Düşmeden genelde iki çubuktayken, üç çubuktayken benzinimi alıyordum. Bakalım bugün nasıl olacak? Az kaldı benzinliğimize. Motorumu daha yeni yıkadım. Bende biraz simetri hastalığı var. Şu çamurluğa su sıçradı mı, çamur sıçradı mı sevmiyorum. Temiz motoru seviyorum. Benzinliğimize geldik. Kapanmış gibi gözüküyor ama umarım kapalı değildir. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi elli beş liraya depomuzu doldurduk. Kilometremizi de hemen söyleyeceğim size. Arkadaşlar kilometrem ise on bin yetmiş altı nokta iki. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? on bin yetmiş altı nokta iki. Arkadaşlar dönüşe geçiyorum. Hem şöyle bir sohbet etmek istedim sizlerle. Bakalım beraber yapmış olduğumuz ölçümde A T V'miz ne kadar yakacak? YUKİ Y K T üç Truck A T V için bu değerler. Bütün A T V'ler için demeyeyim. Bir motosiklet gibi tabi yakmıyor arkadaşlar. Ancak bir motosikletten de çok çok daha fazla iş görüyor. Karnı doyunca sanki daha da bir güzel gidiyor. A T V'lerde benim görüşüm şöyle otuz otuz beş kuruşu geçmeyecek şekilde kilometrede benzin yaksa çok sıkıntı değil. Ancak bu kırk kırk beşe çıktı mı biraz fazla oluyor. Bir de arkadaşlar e, A T V'leri fabrikasyon değerlerini şöyle ölçüyorlar. Kanuni yüz elli U Offroad için değerler şöyleydi. Kendi sitesinde kendi A T V'nin değerleri şöyle yazıyordu. yüz kilometreyi üç litre benzinle gittiği yazıyordu.
Arkadaşlar onların yüz, yüz kilometreyi üç litre benzinle gitmesini şu şekilde ölçüyorlar. Düz bir yolda aynı hızda ne daha fazla hız vererek, hızlı giderek, ne de gaz keserek, ne rampadan inerek, ne çıkarak, ne istop ederek, ne tekrar çalıştırıp giderek denemiyorlar. Dümdüz yüz kilometrede çalıştırıp aynı hızda gidiyorlar. yüz kilometre, ondan sonra yüz kilometreyi üç litre benzinle gitti diyorlar. Ancak bizler öyle yapmıyoruz. Ne bileyim, kimisi ara gaz çeker, kimisi rampada kullanır, kimisi romork bağlar, kimisi romorka elli kilo kadar, kimisi iki yüz kilo atar, kimisi üç yüz kilo atar. Haliyle bizim yapmış olduğumuz bu tür işlemler de fabrikanın değerlerini tutmaz. Yani fabrika yüz kilometrede üç litre dediyse bizde bu dörde beşe emin olun çıkacaktır. Çıkmaması zaten anormal, anormal olur. Motoru kullanmak da yaz işi arkadaşlar. Gerçekten yazın seviyorum motoru kullanmayı, A T V'yi. Özellikle gece böyle serin havalarda. Aydın'dan beni takip eden takipçilerim varsa arkadaşlar, onlarla da beraber oturup bir gün çay kahve içip sohbet etmeyi isterim. A T V'lerle bir tur da yapmayı isterim eğer A T V'leri varsa. Ee, gönlüm diğer illerdeki arkadaşlar da da ister. İnşallah bir gün onlarla da oluruz. Bugün Bursa'dan bir kardeşimle yazıştım. O kardeşimle de isterim bu videomu izlerse. Yurdun her neresi olursa olsun bir gün inşallah karşılaşırız. Beraber bir A T V turu keyfi yaşarız. Bu iki bin on beş senesinden beri arkadaşlar A T V motorum var. Bu tecrübe ve bilgilerimi sizlerle paylaşmak istiyorum.
Her şeyi biliyorum anlamına gelmiyor. Sakın ee, ukala biri olarak beni tanımayın. Sadece bildiğim hususlar konusunda sizi bilgilendirmeye çalışıyorum. Olur da sizin de başınıza gelirse bilginiz olsun. Ona göre hareket edin. Örnek veriyorum. Küçük bir tamir işi ise ben bundan size bilgi verdimse, bahsettimse siz de elinizden geliyorsa yapın, yapabilin. üç beş kuruşunuz cebinizde kalsın. Ha ben bunu yapmam, yapamam diyorsanız tabii ki e, herhangi bir tamirci ve servise gidebilirsiniz. Bir de arkadaşlar bazı arkadaşlarımın anlamış olduğum kadarıyla yakın çevresinde e, tamirci bulamıyor veya A T V tamircisi bulamıyor veya buluyor ama beğenmiyor. Evet arkadaşlar, e, Türkiye geneli genel olarak A T V motor tamircisi e, gönül rahatlığıyla şöyle güvenebileceğiniz, işçiliği hoşunuza gidebilecek çok nadir olduğunu düşünüyorum. E, benim sürekli gittiğim bir abim var. Ona götürüyorum. Yapıyor elinden geldiğince. Ee, ama eminim daha iyi yapanlar, ustalar vardır. Ama demiş olduğum gibi çok yok arkadaşlar. Bunun sıkıntısını yaşayanlar var arkadaşlar. Arkadaşlar videomu son vereceğim bugün burada. Benzinimiz bir iki çubuk, üç çubuk. Biraz önce söylemiş olduğum gibi kaldığı zaman yine beraber benzinliğe giderek ne kadar aldığını ve toplam kaç kilometre yaptığını ölçeceğiz. Hep beraber öğreneceğiz. Size de o değerleri söyleyeceğim. Bu değerler söylemiş olduğum gibi YUKİ Y K T üç Truck A T V için arkadaşlar.
Arkadaşlar bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar sorularınız varsa almak istiyorum. Çekmemi istediğiniz herhangi bir konu varsa bekliyorum arkadaşlar. Çekilişimiz hala devam ediyor. yirmi beş Eylül'e kadar, yirmi beş Eylül'de yapacağız çekilişimi. Çekiliş videoma da bakabilirsiniz bakmayanlarınız varsa. Hayırlı akşamlar, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.